Sayın Mertoğlu buyurun.
Evet, <clears throat> Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, DEM Parti grup önerisi hakkında AK Parti grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Her ne kadar önergede birçok teknik hatalar yapılmış, çay kotası, kontenjan kavramları birbirine girmiş ise de DEM grubunun çaya gösterdiği ilgi gözlerimizi yaşartmıştır. Bu ilginin Türk çayının tüketimi konusunda da gösterilmesini özellikle istirham ediyorum. Değerli milletvekilleri, öncelikle kota ve kontenjan kavramlarını açıklığa kavuşturalım. Çay kotası üreticinin yıllık dekara sattığı çay miktarıdır ve altı yüz kilogramdır. Kontenjan ise günlük kapasiteye göre alım limitidir. Üreticilerimiz iki bin iki iki bin yirmi üç yıllarında kontenjansız çay satmıştır. Özel sektör de yaş çay alımında Çaykur'un referans fiyatının üzerine çıkmış, ürün bedellerini peşin veya kısa vadede ödemiştir. Bu sene için ise birinci sürgünde bu durum aynen devam etmiştir. Ancak ikinci sürgünde üreticilerimizin görülmemiş biçimde makineli hasada yönelmiş olmaları, havaların da aşırı ısınması ile çayın evsafını kaybedecek endişesine kapılmaları sonucunda aşırı bir şekilde çay hasadına yönelmişlerdir. Bu da izdihamın oluşmasına neden olmuştur. Çaykur'un günlük işleme kapasitesi dokuz bin iki yüz elli tondur. İzdiham döneminde kapasite aşırı zorlanmış, on altı bin tona kadar yükselmiştir. Çaykur oluşan bugünle kap-, bugünlük kapasite fazlası karşısında üreticilere çağrıda bulunmuş ve sıcak havada beklenmeden, beklemeden dolayı üründe geriye dönülemez biçimde oluşacak kalite kayıplarını önlemek için işleme kapasitesini zorlayarak kırk dokuz çay fabrikasıyla üretime devam etmiştir. Bu dönemde özel bir sektörün yöneticisinin üreticilere attığı bir mesaj var. Sizinle paylaşmak isterim arkadaşlar. Ben de bir çay mustahsiliyim. O mesaj aynen bana da gelmiştir. Aynen şunu söylüyor. Özel sektör çay fabrikası sahibinin ağzından söylüyorum. Çok kıymetli müstahsiller, sizlerden önemli rica ediyorum. Çay toplamada acele etmeyin. Bir insan kendi malına bu kadar zulüm yapmaz. Biz çayınızı alacağız diyoruz, yine dinleyen yok. Bu kadar çayı kısa zamanda ne kadar fabrika olsa alması mümkün değildir. Bu zorlama devam ederse kapamak dahil her türlü önlem almaya mecbur kalacağız Allah rızası için. Resmen yalvarıyor özel sektör sahibi. Ancak bu süreçte oluşan aşırı istihdamdan dolayı
Sayın Mertoğlu lütfen tamamlayın.
Bir kısmı yaş çay alım fiyatını Çaykur alım fiyatının altına düşürmüş veya ödeme süresini uzatmıştır. Üreticilerimiz aleyhine hareket eden özel sektörü vicdanlı olmaya davet ediyor. Kontenjan uygulaması elli kilogram ile yedi Temmuz'da başlamış, bugün ise otuz kilogramdır. Hafta sonu da muhtemelen elli kilogram olarak uygulanacak, uygulanacak. Kısa bir süre içinde de kontenjan uygulamasına zaten son verilecektir. Çaykur'un kapasitesi kısa bir döneme sıkıştırılmadığı takdirde tüm çayı alıp işleyebilecek seviyededir. Üreticilerimizden ricamız, lütfen acele etmeyiniz. Hiçbir üreticimiz kesinlikle mağdur edilmeyecektir. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Mertoğlu. Sayın Temelli buyurun.